Anlaşılmıyor, açımdan problem yok. İsterseniz gece yapalım. Nasıl? Canlı yayın olursa Fikret Bey çok konuşur diye o yüzden biraz erteledim. Evet, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Bu TÜVTÜRK'le ilgili e, tabii biliyorsunuz iki bin e, yanlış hatırlamıyorsam altı yılında inşaat ruhsatı alınmış. iki bin sekiz, iki bin yedi ya da iki bin sekiz yılında ruhsatı verilmiş oranın. E, tabii Yeşilkent Belediyesi tarafından. E, şimdi bizim hepimizin e, özellikle randevularını oluşturduğu, parasını yatırdığı o bir bölüm var arada. Yok, orası ruhsatlıymış. Ama yanındaki müştemilat ruhsatsızmış. O ufak bir şey var orada. Bir yemekhane gibi bir şey gibi. Orayı mühürlettik. Ee, bir e, jeolojik tedbir alınmasıyla ilgili süre verdik. Orada ne yapılabilir diye. Onlar da idari binayı oradan almışlar. Benim de e, şeyde arkadaşlar bugün gidip bakacaklardı. E, gazetelerden gördüğüm kadarıyla bilmiyorum. O bölgeyi komple boşaltmışlar. E, yol tarafına, Anadolu Bulvarı tarafına almışlar ama biz şimdi e, gelen rapora göre oranın, yani e, Allah korusun böyle bir heyelan, bir şey mümkün müdür, değil midir? Ne tedbir alınması gerekiyorsa onu alacağız. Bir süre verdik. E, o süre içerisinde o çalışmaları yapıp bize sunmak zorundalar. AFAD da aynı şekilde e, onlara bir e, ikaz yazısı yazmış. O yazının bir kopyasını da bize gönderdiler. Orayı takip ediyoruz. Yani inşallah kısa zamanda bir sonuçlandıracağız. Ama asıl bunları yaparken, yapmadan önce, ruhsatları vermeden önce aslında bunları iyi detaylandırıp ona göre e, yapmak ama maalesef şöyle bir sıkıntı doğuyor. E, biraz tedbir eksik olunca canımız yanıyor. Ondan sonra da e, tedbir almaya gayret ediyoruz. O da iş işten geçmiş oluyor. İnşallah ben arkadaşlara talimat verdim. Bu tür yerler varsa bunları hızlı bir şekilde bir bakın. E, varsa bunları e, güvenlik tedbirlerini hızlı bir şekilde e, ne yapmamız gerekiyorsa yapalım diye talimatlandırdım. E, İnşallah böyle bir acı bir vakayla tekrar karşı karşıya gelmeyiz. İşçilerimizin bayramını tebrik etmiştik ama tekrar İşçilerimiz Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan çirkin saldırıyı şiddetle kınıyoruz.